Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Eğitimlerinizde bahsettiğiniz, çalışmalarınızda bize çok gösterdiğiniz bir konu var. Ee, ailedeki bazı sırlar bizlerin hayatını derinden etkileyebiliyor. Ailedeki sırlar, saklanan sırlar diyeceğim ama <laughs> sır zaten böyle bir şey. Bizim hayatımızı nasıl etkiler?
Geçmişten çok sır tutar birçok sistem. Ee, ayıp olan, yasak olan, günah olan çok yaşanmış şey olur. Ve bunların çoğu saklanır, gizlenir, tutulur. Sonraki kuşaklara genellikle bahsedilmez. Bu tabii biraz kibirli de bir tutum, gururlu da bir tutum. Bu anlamda hayata dair e, organik olmayan, suni bir pozisyon. Her organik olmayan suni pozisyon gibi yaşam karşısında da bunun bir sonucu var. Ne demek istiyorum açacağım. Sır tutmak bir şeyi olmamış gibi yapmaya çalışmaktır. Sır tutmak olmuş bir şeyin sonuçlarından kaçınmaya çalışmaktır. Sır tutmak güçsüz olmamak için e, gücü, e, oradaki günahı ya da yanlışı gizleyerek e, avantaj elde etmeye çalışmaktır. Öyle sistemler var ki e, abonelerimiz arasında belki geçmiş kuşaklarında sonradan öğrendikleri bir tecavüz olayı olabilir. Geçmiş kuşaklarda askere çağrılmış ama gitmemiş biri olabilir. Geçmiş kuşaklarda e, engelli bir kişi gizlenmiş, saklanmış, kimseye, konuya, komşuya gösterilmemiş bir çocuk olmuş olabilir. Geçmişte düşük, kürtaj, ölü doğumlar olmuş olabilir. Verilmiş, alınmış çocuklar olabilir.
Cinayet olabilir.
Cinayet olabilir. Başka ne olabilir?
E, ticari olarak ciddi kayıplar saklanabiliyor bazen.
Ya da bir kazıklanma meselesi örtülmüş olabilir.
Evet.
Bir kişinin e, şirketini suistimali, kovulması vesairesi, soruşturması gibi şeyler gizlenebilir. Bunun gibi daha birçok şey sayabiliriz. Şimdi bir çala kaşık bu kadar verelim. Şimdi bu ne oluyor? Olmuş bir şey olmamış gibi gösteriyorsun ve bastırıyorsun, gizliyorsun. Bu nerede gözlemlenir?
Obezite.
Hı hı.
Bazı insanların e, sistemlerinde bir tane bile obez bir insan olmamasına rağmen daha şişkin olduklarını görüyoruz. Çünkü her sır kişiyi ağırlaştırır. Basit bir sır bile paylaştığı zaman bir arkadaşımız bize, o eşini aldatmak olabilir, şirketten istifa etmeye karar vermiş olmak ama bunu daha henüz kimsenin bilmemesi olabilir. Size bunu verdiğine dikkat et. Artık bir sorumluluk almış olursunuz. Artık ağırlık hissetmeye başlarsınız. Ve hele öyle ortamlar olur ki, mesela eşini aldattığını bilirsin, eşi de olduğu bir ortam olur ve kendini hiç rahat hissetmez. Bunlar kişiyi ağırlaştırır, sistemleri de ağırlaştırır. Bazı sistemlerde benim işim son dakika olmuyor. Yüzüyorum, yüzüyorum, kuyruğuna geliyorum, bir türlü neticelendiremiyorum, bir türlü sonuçlandıramıyorum gibi semptomlarla bize başvururlar. Kuantum drama aile dizimi çalışmaları öncesi. Bu tutulan, paylaşılmayan, anlatılmayan sırlardan kaynaklanır. En sık gördüklerimiz de özellikle e, kürtaj vakaları. Yani anneler e şimdi çocuğuyla da yüz göz olmak istemiyor. Bunu da anlıyorum. Çok da hani kolay bir şey değil paylaşmak. Ama şimdi ben kişiye soruyorum kaç kardeşsin diyorum. E diyor ki işte, işte baba anne diyelim burada bir kürtaj var. E iki kardeşiz diyor. Bu hayat alamamış, hayat alması engellenmiş bilinçli bir şekilde bir çocuk var. E burada sıra düzeni bozuldu. Ve sen bunu artık anlamıyorsun. Yok sayıyorsun. Ve biz bunu çok iyi biliyoruz ki sistemler her kimi ve neyi dışlıyorsak onu başka sistemler vasıtasıyla bizim sistemimize penetrasyonunu sağlıyor. Bu bir çeşit bilinç dışının çalışma prensibi gibidir.
Hatta bu tutulan sırları e, bilen, hatırlayan bir kimse kalmamış olsa bile ailede e, yine bile etkileri devam edebiliyor.
Etkileri devam eder. Evet. Dolayısıyla e, yüzleşebilmek çok önemli. Kabul edebilmek çok önemli. Gönül alabilmek çok önemli.
Dahil edebilmek.
Dahil edebilmek, içeri alabilmek çok önemli. E, kabul edebilmek. Özür dileyebilmek çok çok önemli. Hatta suçun sorumluluğunu üstlenebilmek, kefaretini ödemeye e, gönül vermek çok ama çok önemli. Bu olduğunda ancak sistemler Rahatlıyorlar. Çok e, annesinin sırrını tutan çocuklarla çalıştım. Babasının sırrını tutan çocuklarla çalıştım. O kadar büyük ağırlık ki, o kadar disoriyente oluyorlar ki ailelerinden ya da anne baba ilişkilerinden. Hiç kolay değil. Dolayısıyla bunu ben başka bir videoda da söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ben kendi özel hayatımda sır almamaya, profesyonel işim dışında, özel hayatımda görüştüğüm arkadaşım, dostumla onun herhangi bir önemli sırrını almamaya gayret ediyorum. Tabii ki arkadaşlık ilişkilerimde dertleşmeler olacak. Bana anlatacak, ben anlatmak isteyeceğim filan. Hani okey ama sır paylaşmak bir manada da bazen şöyle de bir etki yapar. Uygun bir zamanda artık benimle görüşme. Benimle görüşmeyi kes, kes. Seninle artık aslında görüşmek istemiyorum. Seni gözden çıkardım bile demektir. Kaldıramaz kişi o sırrı. Dolayısıyla senden uzaklaşmak ister. Biriyle görüşmek istememenin tezahürlerinden biri de ona sır vermektir. Daha doğru bir Türkçesiyle.
İki kişinin bildiği <laughs> sır değildir diyeyim ben de. <laughs> Ee, bazen öyle sırlar var ki başkaları konuşabiliyor olsa bile aile içinde, e, sanıyorum kabul görmesi gerekiyor.
Hı hı. Eşcinseller eşcinselliklerini açığa koymak konusunda tabii güçlük çekiyorlar. Ee, aileler mesela eşcinsel evlatlarını kabul etmekte güçlük çekebiliyorlar. Bazen Anadolu'da görüyorum dezavantajlı bir çocuk oluyor. Ahıra bağlanan çocuk biliyorum ben. İşte bizden böyle bir şey olmamış gibi olsun diye.
Halbuki, e, bu insanlar da, e, sistemde bir şey göstermek için aslında o sistemin birer parçası.
Pekala o sisteme dahiller, pekala kendi kaderlerini yaşarlarken pekala sistemik pozisyonları gereği de üstlendikleri bir şeyler var. Ama biz herhangi bir sebepten ötürü onları yok saydığımızda, onlar olmamış saydığımızda, benim bir danışanım var, ben jenogram çıkarıyorum yani, kendi biliyorsun metodum var. Ee, geçmiş aileyi biraz kurcalıyoruz. otuz beş yaşındaydı, ee, bir halası daha olduğunu öğrendi. Babaannesi meğerse bir evliliği varmış. Oradan boşanmış. bir iki yaşındaki çocuğunu terk edip çıkmak durumunda kalmış o evden. Sonra babasının dahil olduğu aileyi kurmuş. Dedesi meğer ikinci evliliği aslında babaannenin. Adam bunu otuz beş yaşında öğrendi. Ve o kadının adında şirketi vardı.
Dolayısıyla işte bu tür şeyler bizim farkında olmadan yakınımızda, çevremizde, etrafımızda olurlar ve yaşam, örünt- yaşam örüntümüzün tam da içinde olurlar. Sadece biz onları fark etmeyiz. Bu anlamda akıl baliğ olmak kaydıyla ve belli bir psikolojik seviyeye gelişime, e, büyümeye gelmiş olduktan sonra çocuklarımıza kaybettiğimiz kardeşlerini anlatabilmeli ve onları en az bir kere anabilmeliyiz. Geçmiş kuşaklarımızda işlenmiş suçlarla ilgili de yine uygun bir zamanda çocuklarımızı ve ailenin diğer fertlerini bilgilendirebilmeliyiz. Çünkü sevabıyla günahıyla bu sistemin bir kaderidir. Ben de bu sistemin bir parçası olduğum için bilincimde de geçmişimi, aile sistemimin e, sevabıyla günahıyla her şeyini bilmeye, öğrendiklerimden ders almaya, yine de atalarımı onurlandırmaya ve daha faydalı olabilmeye, ilham almaya hakkım ve ihtiyacım var.
Umarım bu sırların ağırlığı e, hafifliğe dönüşsün herkes için.
Olsun o halde.
<laughs> Olsun. E, bu konuda da e, eğer abonelerimiz bizlere yorumlarını yazarlarsa çok seviniriz. E, oldukça derin bir konu bu.
Hı hı.
Ağır da bir konu.
Aldıkları ya da üstlendikleri sırlardan bozan ilişkileri oku bak şimdi aşağıda.
<laughs> Heyecanla bekliyoruz.
Eyvallah.